Avukat çözerim Haydar işini diyor. Zaten 65 yaşının üstünde olduğu için satışta sağlık raporu şartmış. Bunlar tapu mapu işlerinde bir katakulli yaptılar herhalde.
İyi. Yürü hadi gidelim o zaman.
İkiniz mi gideceksiniz? Ateş, hadi sen de gidiver onlarla.
Ben zaten damat Ferit Paşa.
Bana hiç bakmayın abi. Ya beni görünce ters teper. Ben suyla efendi şekilde pizzacıya gideyim.
Yok yok, al sen de kamyoneti, git onların yanına. Zaten seni görünce delir.
Abi niye ya? Su yalnız mı kalacak orada?
Ha, yapar o tek başına. Yazmayı bağlar başına. Tam bir Anadolu kadını.
Yazma.
Ha?
Benim arabam var, klimalı.
İş klima beni çarpar.
Açmazsın yenge.
Varken niye açmayayım?
Bana bana garzi bana.
Ya ben senin doğmamış 300'lerine süt parası peşinde koşuyorum. Öyle yan gelip yatırmam seni. Hadi yürü, yürü gari.
Aslı, hadi kalk biz de Maya'ya gidiverelim. Hadi sen de gel kamyoneti alırsın gidersin oradan onların yanına. Hadi. Hadi.
Siz Maya'ya mı gidiyorsunuz?
He alalım onları şahaya bırakalım. Dönerim ben, fazla durmam.
Sen bilirsin.
Yani sana yardım etmek için. Ha? Tek başına kalma dükkanda.
Çok düşüncelisin. Bu bariyerlerle ilgili bir şey yapmayı düşünmüyorsun o zaman herhalde.
Daha ne yapacağız işte? Yengem uğraşıyor.
Yani ortağın olarak merak ettim de.
Ortağım mı?
Neyse.
İyi tamam hadi geçeceğim ben. Haydar'ın oraya geçeceğim. Hadi, hadi. Aslı.
Aslı, keşke ben de gelseydim ya sizinle.
Allah Allah, niyeymiş?
Eş... Yok artık ya. Ne alakası var?
Kızla aynı yere vallahi keseceğim kendimi ha.
Aslı utanıyorum zaten. Niye böyle yapıyorsun? Tamam.
Beter ol. Gel gel.
Ne bu şimdi ya?
Bir vuracağım bir seveceğim.
Sen kimden alıyorsun bu teknikleri?
İçgüdüsel.
Ben kendimi Haydar'a vurdurur gelirim yanına.
Açılır sonra denize. Ben böyle saçmaları toplarım sırtından kayalıklarda.
Ben de alay çekerim.
Tamam hadi yeter bu kadar nostalji, seni bekliyorlar. Bana yazma getirsene bu arada.
Yazması oyalı, kundurası boyalı. Ya. Geldim abi.
Hoş geldin.
Ne yaptın?
Ne yapayım? Fava, börülce, atom filan. Sen ne yaptın?
İyi. Maya'da kaldı bura.
En güvenlisi olmuş. Sen iyi misin?
İyiyim. Ne oldu, niye sordun?
Niye sormayayım iyi misin değil misin diye merak ettim. Bir şey canın sıkıldıysa onu söyle. Niye ters diyorsun ki?
Ne yaptım? Geldim buraya oturdum.
Hala sesin yüksek. Bir şeye canın sıkıldıysa onu söyle. Sen Bora'nın Maya'da kalmasına mı bozuldun?
Laf nasıl buraya geldi anlamadım.
Senin tavrın getirdi buraya lafı.
Yıldız, Allah'ın aşkına. Bir şey söyleyeceksen bana doğrudan söyle. Ya niye taktın şimdi anlamıyorum.
Senin bir şeye canın sıkıldığında gözlerinin içi boşalıyor, görüyorum. Sonra diyorum niye canı sıkılıyor? Bu da benim canımı sıkıyor. Tamam mı?
Nereye?
Az işim var. Faryalı. Havuzcu geldi. Sen çağırmışsın.
Çağırdım da ben o rezervasyon var diye çağırmıştım. Şimdi paravan maravan. Kim gelecek kalacak burada?
Ne bileyim işte adam bakım diyor, onarım diyor, havuzu dolduracağım diyor. Git konuş da bari başlamasın.
İşe. Gel bek, ne yaptın Haydar'ın işini?
Heh. Abi bir takım şovlar yapıldı, oluyor. Zaten yengem de yanımda. Bütün röntgen, tomografi ne varsa çekildi abi. Raporu da yarın alırmışız. Şöyle bir durum var. Bu arkadaşlar satış işleminde bir katakulli yapmışlar. Yani sahte evrak kullanmışlar. O işi de haftaya çözeriz dedi.
İyi tamam.
Ben de iyiyim abi, sağ ol. Nefes alıyorum. Keyfim yerinde, aynen.
Ya kapa kapa tamam.
Ayıptır be.
Eyüp'üm ne yaptırın?
İyi abi geldik.
Sen o işi sonra yapıver olur mu?
Sonrası mı var abi sezon?
Yok. Sezon gelmedi bize daha. Tamam.
İyi abi toparlanıyorum. Sen de gelen İngilizleri minyatür kale futbol oynatırsın.
Patlattın yine lan espriyi, he? Komik. Hadi, hadi toplanıver.
Tamam abi sen yine tersinden kalkmışsın. Ben gidiyorum. Temmuz sonuna kadar da doluyum. Ararsan bulursun. Var Bodrum'da 3000 havuz, 10 havuzcu.
Hı. En gevezesi de bize düştü ha. Hadi toplan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.